Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni aldım Gareth Bale'i deneyeceğim. Ve Declan Rice Bale'e ver abim. Gareth Bale bedava 101, 102 Gareth Bale 101 oluyor. Ben de şöyle Gareth Bale bombacı arkadaş. Bedava aldım. Evet, yanlış duymadığınız gibi bedava bedava. Herkesin almasını tavsiye ediyorum. Bedava. Herkesin almasını tavsiye ediyorum. Orada 106 Cannavaro falan da var. Oliver Kahn var. İsterseniz bunları da alabilirsiniz. Ben Gareth Bale bir daha gelmez diye 102 bombacı Gareth Bale aldım. Bombacı. Benim hiç bombacım yok. Hiç bombacım olmadığı için ben de Gareth Bale aldım. Şimdi Xabi Alonso göstereceğiz şimdi Gareth Bale'i. Şöyle koş Bale. Hızlı ya arkadaşlar. Şöyle çalımlar. Sonra şöyle bir gol. Gareth Bale'dan. Hadi Bale. Göster gücünü. Herkese göster gerçek gücünü. Onlar arkadaşlar gol olsaydı var ya. Müthiş bir şeydi. Çalımlar. Makas dönüşü. Yetişti Declan Rice. Orta Gareth Bale kafa. Olmadı arkadaşlar Gareth Bale kafa. Şöyle gönderelim içeri doğru Saka. Şimdi tekrardan şöyle oynayalım Gareth Bale. Gareth Bale. Hop dedi Gareth Bale. Oynattı bizi Gareth Bale. Ne yapıyorsun Gareth Bale? Golazo. Hadi bu sefer Dybala, Mbappe, Sneijder, Gareth Bale yapalım. Aa, çıktı. Gareth Bale'ın bir ortasına bakalım. Hep Sneijder'le açıyoruz arkadaşlar. Gareth Bale. Şöyle nasıl orta açıyormuş. Of, falsolu güzel orta açıyormuş Bale. Gareth Bale açarım o zaman arkadaşlar. Şöyle Paulo Dybala gördü Gareth Bale'ı. Gareth Bale. Top Gareth Bale'e geldiyse bu kesin goldür arkadaşlar. Gareth Bale. Top Gareth Bale'daysa arkadaşlar gol. Her türlü.
Makas dönüşleri Bale. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bedava. Herkesin bekliyorum. Bedava. Herkes alsın arkadaşlar. Kaçırmayın bu fırsatı. Bale burayı keselim. Bale Bale dedik. Fazla mı bastım aynen. Gareth Bale böyle arkadaşlar. Ve Sneijder'le değişik bir orta ikinci yetişemedi. Declan Rice gördü Bale'ı. Top Bale'da. Gol 1. Dediğim gibi arkadaşlar. Yani ya direkt olur ya da gol olur. Başka da bir şey olmaz arkadaşlar. Dışarı gitmesi çok zor. Çok kolaymış arkadaşlar. Pardon, keselim. Ama kornerlerden kesin kafa gol ya. O ne? Declan Rice. Yani Sneijder orta. Mbappe. Gareth Bale. Makas dönüşü. Gareth Bale. Arkadaşlar şu an çok mutluyum. Hayatımda ilk defa bombacım oldu. Şu an bombacı gösteriyorum zaten. Şöyle Bale vuramadı Bale. Bale istiyor, Bale istiyor, Bale, Bale. Pellegrini. Gareth. Almadı. O gol olsaydı arkadaşlar. Gareth Bale'le bir orta. Bale. 95 vuruyor. Ya açlık ortaya. Şu falsoya bak ya. Kornerler her türlü benim için gol arkadaşlar. Gareth Bale hızlı koşu. Bale geçti rakibine. Bale bir daha geçti. Attı çalımını. Girdi ceza sahası dışı. Ceza sahası içi. Şöyle bir kaleyi deneme. Neymar. Bir daha kale. Kale tutma. Ah be. Oluyordu arkadaşlar. Şöyle açtık. Xabi Alonso. Bir daha korner. Bu sefer de şöyle ayak dışı Quaresma. Pellegrini. Arkadaşlar en sonunda da kadromu göstereceğim size. Sneijder'den Gareth Bale'a gelelim.
Hop dedi Bale. O hangi paketten aldığımı da gösteririm arkadaşlar. Ve Snyder. En son Gareth Bale'ı gördü. Onu kim mi? Tekrardan Bale. Bale ceza sahası dışından of. Gole bak arkadaş. Bu son deneyişim. Bir tane böyle bir bomba gol atayım. Ve şey deneyeceğim arkadaşlar. Uzaktan mor şut. 2 tane 3 tane de ondan deneyip kadromu gösterip kapatacağım. Şöyle Saka olmadı. Kalecide kalan Oblak. Evet arkadaşlar, tekrardan Bale. Bale direkt. De uzaktan bir mor şut deneyelim. Gareth Bale. O neydi? Gareth Bale. Ne yaptın sen abim ya? Şuradan rovaşata gel. Declan Rice. Xabi Alonso, gidelim gidelim, Bale de gelir inşallah. Bale arkada kaldı ama. Arkadaşlar şu bomba içimde kaldı benim ya. Bir tane daha vurayım. Has arkadaşlar direkt ya. Böyle de direkt olmaz. Bale'a doğru. Gareth Bale kaç uzağa. Kaç uzağa abim. Sana atsın Oblak. Tamam. Top Bale'da. Arkadaşlar mor şutuna baksanıza. Şimdi bir tane de bomba vurup kapatıyoruz arkadaşlar. Kadromuzu gösterip şöyle verdik. Şöyle Bale kaç kaç Bale kaç Bale. Şöyle bir dönüş. Şöyle bir de makas çalımı. Hop dedi Bale. Neyse arkadaşlar kapatalım. Kadromuzu göstermeye gidiyoruz. Çıktık antrenmandan. Geldik ana ekrana. Boom. İşte kadromuz. Yedeklerde böyle arkadaşlar. Kadromuz Gareth Bale. Ve şeyleri de silelim. Gel bak. Şu. Bir de neredeydi o? Jack Grealish. Şöyle sattık hepsini. DP'miz de oldu. Paramız da 1 milyar. Şöyle ekran görüntüsü alalım. Tamam. Ve kadronun ekran görüntüsü. Tamam, bir de şöyle yedekler. Şimdi şu.
Şurada şu. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.